Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? Arkadaşlar önce sağlık versin hepinize. Evinize bereket versin, mutluluk versin, huzur versin diyelim. Videomuza başlayalım. Arkadaşlar şöyle yayladayım yine. Yaylaya geldim. Tam kışın ortası. Kışın ortasında yaylada çiçek olur mu demeyin, oluyor arkadaşlar maşallah. Görüyor musunuz kadife çiçeklerini? Bu bir komşunun evine geldim. Kardeşimgilin komşusunun. Aslında geçen sene de çekmiştim bu evin önündeki çiçekleri. Ya var ya şöyle şuna bakın arkadaşlar. Sanki çiçek bahçesi. Ya oluyor işte kışın ortası oysa. Nasıl oluyor maşallah, nasıl açmış, Allah'ım esirgesin. Şöyle. Kadife çiçekleri. Şöyle güller arkadaşlar şöyle. Allah verirse veriyor işte, kurban olduğum Allah arkadaşlar. Evin her yerine tohumu düşmüş demek ki böyle. Çok da güzel açmış. Mis gibi. Şöyle aşağı doğru ineceğim arkadaşlar. Şöyle ineceğim Allah izin verirse ama bakalım durun. Arkadaşlar daha ne kar yağdı ne doğru dürüst yağmur yağdı diyelim. Kışın ortası. Kurban olduğum Allah her şeyi bilir. Allah bunaltmaz insanı inşallah yine olur ya Rabbim. Bakın güzelliğe arkadaşlar. Şöyle bahçenin içi sarı çiçekler, papatya gibi, mis gibi şöyle dolanacağım. Bir de mor çiçek var arkadaşlar şu tarafta. O mor çiçekleri de çekmek istiyorum, sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. İnsan hiç yayladan inesi gelir mi Mersin'e? Hayatta inesi gelmez Mersin'e. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kış ayı, kış aylarında olan çiçekler şöyle asmadan çekemedim. Şu güzelliğe bir bakın arkadaşlar. Şuna bakın. Eflatun hilal rengi ya. Resmen hilal rengi. Kurban olduğum Allah'ım ne güzel yaratmışsın sen her şeyi ya Rabbi. Ya Rabbim. Sen her şeyi iyi yaratırsın Allah'ım. Bir tırnağını bile yaratamayız. Arkadaşlar ev şöyle. Görüyor musunuz evin duvarındaki kadife çiçeklerini ne kadar güzel gözüküyor. Allah'ım esirgesin. Allah'ım esirgesin. Hepsi çok güzel ya. Harika. Sarı çiçekler, papatyalar. Arkadaşlar biraz da yağmur yağdı. Onun için Yağmurda bile her şey güzel. Tozları gitti çiçeklerin, otların, çöplerin hep tozu gitti. Mis gibi duruyor. Te şurada kapının şeylerde, çitlerin dibinde bile var kadife çiçeklerinden arkadaşlar. Her yerde dolu dolu. Allah'ım esirgesin. Çok güzel ya maşallah. Allah'ım, Allah'ım sen bilirsin ya Rabbim. Sen her şeyi güzel yaratırsın Allah'ım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şöyle yağmur yağdı. Şöyle arkadaşlar yayla evim benim tek karşıda. Meşe ağacının dibinde. Giden gelmez kayası ne? Buradan ne kadar güzel çıkıyor. Ay harika gözüküyor vallahi manzara. Muhteşem manzara var. Şöyle. Giden gelmez kayası arkadaşlar bu kadar büyük yani. Şöyle. Oy göresim geldi. Dumanlı Dağlar diye bir türkü vardı. Onun hesabı böyle köyün üstüne doğru bir duman kapladı. Şöyle arkadaşlar. Dağlar manzaralı. Ağaçlı, çöplü, evli. Ne diyeyim yani. Artık şöyle. O kadar çok tatlı ki köy ya. Havasına kurban olayım buranın. Kurban olduğum Allah. Verdi mi her şeyi güzel veriyor Yaradan. Şöyle arkadaşlar mor menekşe gibi. Ay menekşe değil ama çok güzel. <coughs> Muhteşem. Arkadaşlar yağmur tanecikleri nasıl gözüküyor dikenlerin üzerinde. Diken bu da şey artık deve dikeni mi diyorlar ne diyorlar, ne kadar güzel tatlı duruyor, şuna bakın. Şey dikenleri beyaz arkadaşlar. Geri kalan yeri şey yeşil. Şu güzelliğe bakın Allah'ım. Diken bile çok güzel ya. Şöyle çekeyim yakından. Kadife çiçeği şöyle. Arkadaşlar Şubat ayı. Şubat ayında bu sene işte kış. Doğru düz kış olmuyor buraya. Olmadı. Olmadığı için de her yer yemyeşil. Otlar, çöpler, her şey güzel. Şöyle. Şuna bakın. Arkadaşlar. Sarı papatyalar. <coughs> Çok tatlı bahçe. <coughs> Bunlar yazın geliyor arkadaşlar. Yaylalık evi burası. Yayla evi. Mis gibi her yer. Arkadaşlar kuzu kulakları falan var şuralarda. Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Şöyle güzel şeyler esinlerden. Şurada bir sakız sardunyası var arkadaşlar. Yeni yeni açıyor. Ya. Demek ki gerçekten köyde her şey oluyor. Bu soğukta olur mu diyoruz ama oluyor. Şurada sardunya var yine pembe. Açacağım diye mücadele ediyor. Çok güzel ya. Çok güzel. Gerçekten iyi de bakmışlar eve. Arkadaşlar şöyle kuzu kulaklarını göstereyim size. Dağlarda olan kuzu kulakları bunlar. Ekşi. Biz ekşi kulak deriz de kuzu kulağı diyorlar. Şöyle geçeyim arkadaşlar. Şuraya. Şuranın kadife çiçeklerini göstereyim size. Şöyle. Allah'ım, Allah'ım güzelliğe bir bakın. Allah'ım. Bahçe bahçe böyle çiçek bahçesi. Güller de var arkadaşlar. Gül de bak, gülü görüyor musunuz? Kış gününde gül. Ortası sarı, kenarı turuncuya benzer. Ama gerçekten güzel bir gül. Çok hoşuma gitti, beğendim. Çok beğendim arkadaşlar. Şöyle kadife çiçekleri kenarında. Bütün gül ağacının kenarı hep kadife çiçeği. Arkadaşlar şöyle evin önünde falan hep var. Şöyle. Allah'ım. Sarı gül var az ileride. Şurada beyaz gül var, o da açıyor. Ya kış gününde güller bile açıyor burada maşallah. Ne kadar çok tatlı, güzel. Budasalar gerçekten şu gül çok hoşuma gitti. Budasalar yani çubuğundan alırım. Ben de dikerim. Evet arkadaşlar. Bu bahçenin güzelliklerini gösterdim size. Sizlerle paylaştım. Gerçekten kışın tam ortası. Harika. Her yerlere kar yağıyor. Ama bizim buraya yağmur bile zor yağıyor şimdilik. Ama kar bizim de buraya yağacak inşallah. Yağar Allah izin verirse. Şubat falan çıkmadan, tam Şubat ayı çıkmadan inşallah yağar. İşte onun için böyle bir güzellik. Evet arkadaşlar. Şöyle bir manzaralı yer paylaştım sizinle. Paylaşmak istedim. Size Mersin'in Aladağ köyünden sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, selametle kalın arkadaşlar. Kucak dolusu selamlar gönderiyorum Aladağ köyünden. Hoşça kalın, bay bay arkadaşlar.